Herkes bekliyor bak gel. Gel gel gel.
Kalk. <laughs>
Deagle sesiyle başlatacağım.
Ya siktir git ya.
Bekle, K'yı değiştireceğim birazdan. 3, 2.
Ya kanka blokluyorsun. Outside çıkıyor.
Orayı ben yakıyorum sözsem bir
Allah çarpsın ilk ben sıktım. Ananı sikeyim oyunu.
Daha soydu galiba.
Sen kalsana.
Ananı sikeyim. Ölmüyor. Orospu çocuğu. Kaç canın var? Nasıl ya? Orospu çocuğu öl.
Ya kanka mal gibi orospu çocuğu gibi tutuyor burada ya. Mal gibi burada beni dinliyor.
Baba Yaga senin sesin şeye benziyor ya. Kolpaçino'daki Şengünler Otomotiv'in sesi amına koyayım.
Bakın Şengünler Otomotiv'de bakayım. Şengünler Otomotiv.
Şengünler Otomotiv.
<laughs> Kasko'da bir numara.
Kasko'da bir numara.
Hadi A oynayalım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. B'ye girelim bak. Biri kapıya smoke atan.
Bir şey der misin ya? Özgür Bey midem kazındı, bir parça ekmek var mı?
Özgür Bey midem kazındı. Bir parça ekmek var.
A tarafına yanaşın, ben oynatıyorum böyle.
Kanka şu A'ya koş, gözünü seveyim o.
Bu oyunu oynatıyorum, tamam mı? Bekleyin şimdi. A tarafına oynayın. Herkes abi bombayı al yerden. Kimse connector tarafına gitmiyor. Herkes A tarafına yanaşacak. Flash atacağım, basacaksınız. Su tarafına, connector tarafına gitmiyor kimse. Ya ne dedim abi, sarı gözünü seveyim ya.
Ya sarı gelsene.
Oyalayacağım oyalayacağım.
Ya abi! Ya dinleyin azıcık ya.
Ya.
Yarraydık.
Aldın al.
Keşke bırak. Nice.
Öyle.
Ha.
Ananızı sikerim.
Amına kutumun.
Single'la.
Bir saniye ses.
Öldüm.
Kanka hemen orada dipte.
Öldüm. Ananı sikeyim, oynayacağın oyunun amına koyayım ya. Orospu çocuğu ya. Ananı sikeyim.
Onun.
<laughs> Adamlar atmış.
Adam. Anam.
Thomas çok önemli bir şey soracağım.
Evet.
Ne yemek söyleyeyim?
Zurna.
Ezikler benim altımda kalmışlar.
Oturdun yarrağın üstüne şimdi. Ananı sikeyim.
3 3 var, 3 var. 3 var.
Beyler yaparsam alırım. DPI tuşuna bastım yanlışlıkla. Ay anamı tövbe yarabbim ya.
Aman abi aman öyle şeyler deme de.
3 de orada galiba.
Ananı mı? Ananı mı?
Bir tane cave var, cave, cave. Önünde. Solunda. Nice.
Aa boş. Ne amına koyayım?
Tango mid oyuncusu. Helal sana.
Helal lan sana.
Bir oynuyorum var ya bu cross'u. Bak al bir.
Longa mı girsek?
Aa, benimkini geri bulamam.
Tamam seninkini ben alıyorum. Aldım.
Gerizekalı şimdi seninkini nasıl aldın?
Ananı sikeyim.
Yakın olan biri B yoluna molotof atsın al. Mor senin için attım. Rush kesmen lazım.
Ananı sikeyim. Çok yanlış yere attın. Çok yanlış adam attın onu sen.
Flash atsana bana.
Bana bak.
Geride gel.
Nice.
AP last AP. Ya sen oynuyorsun bu oyunu.
Selam dostlar.
Aleykümselam arkadaşlar, nasılsınız?
İyi sağ olsanız.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Aa, koşalım mı hep beraber? Sizin için de uygunsa.
Hadi koşalım.
Konun ikisi de low. İki kon var.
Aa, Bayan mı?
O zaman 3B.
AWP miydi biri?
Yok.
Ulan ne kadar güzel bir sesiniz var sizin, sesiniz var.
Hay ananı sikeyim. A açıldı kanka.
Amelya Hanım kaçın istiyorsanız ölmeyin. Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Ya adam mı?
Aha.
B temiz efendim, buraya koyabilirsiniz. Ben koruyorum sizi, merak etmeyin.
Adam bir de yürümüştür belki Temple'a dikkat et.
Ananı sikeyim delireceğim.
Bir daha bir B var.
Teşekkür ederim
EYT vurmadım ama.
Yok, EYT vurmadı. Damar yoluyla oynuyorum oyunu ben şu an.
Ha.
Bir tane B var, bir tane.
Onu sikeyim orospu çocuğu Fortnite mı bu? Amına koyduğumun evladı ya.
Main geldi bir tane.
Ama sikerim artık bak böyle işi ben.
Harikasınız. Elinize sağlık. Hanımefendi çok iyisiniz.
Abi 4 vuran benim. Gözünü seveyim. Allah Allah. Şu oyunu 6-7 yıldır oynayan birisi beni şöyle tebrik
Ama nezaket.
Amına koyayım ya.
etmedi.
Ama nezakette bulunmayalım.
Yemin ediyorum var yürüyen cinsellik ya.
Hanımefendi daha da istiyorsanız ilk önce ben öleyim. Sonra siz şey yapın. Ben siper ederim kendimi size.
Ananı sikeyim.